Merhaba, siz amatör kullanıcılar için yeni yararlı bilgilerden başlayalım. Bunlar H X adaptör diye geçer. Bunlar normal matkap ve e, tornavidalar için, şarjlı tornavidalar için kullanılan adaptörlerdir. Bunlar lokmaların kendi aralarında bu tarz şeylerde kullanmak için matkaba takıp kendi lokmanızı bu şekilde takıp şey yapabilirsiniz. Bunların da kendi arasında bir bölü iki, on bir bölü iki, on bir bölü dört diye geçen modelleri vardır. Şu en büyüğü on bir bölü dört misal. Biz bir bölü dört de deriz. Kimisi on bir bölü dört de der. Yine aynı keza bunların bu girişli değil de kırıcı delici girişli S D S Max olanlar da mevcuttur. Bunlar makineniz bu tipte ise bunun girişinin şu anca gö- gösterdiğim şu tarzda girişte kullanmanız lazım. Yine adaptörlerin bu girişlisi de var. Bunları gelip nalburculardan temin edebilir. Herhangi bir e, cırcır kol kullanmadan.